Eş sesli yani sesteş kelimeler.
Evet.
Emir, yüz kelimesiyle ilgili cümle istiyorum.
Bir yüz yüzmek var. Bir de yüz lira var.
Evet.
Bir de yüzümüz var.
Cümle dedim ama üç anlamını söyledin. Sen doğruydu aferin. Aferin geç. Gül.
Arkadaşım sözcüğüme çok güldü.
Evet. Başka? Gel gel gel.
Ha, öğretmenim. Ha, tamam.
Bütün ama.
Tamam bu gülümsemek anlamında.
Gülümsemek de değil.
Tamam arkadaşım yüzüme ne dedin az önce?
Ee, arkadaşım sözcüğüme çok güldü.
Tamam. Başka?
Ee, arkadaşım bana gül verdi.
Gül. Heh olur. Tamam. Bir çiçek olan bir gül bir de gülmek. Yaz.
Ee, kalem ee, yazmayı çok severim.
Hı.
Yaz mevsimi çok hoşuma gidiyor.
Evet güzel. Bin.
En sevdiğim rakam bir. Şu at yarışına şu ata binmek istiyorum.
<laughs> Yerim ben seni evet. Ee, at.
Bugün ata bineceğim.
Evet.
Kalem, arkadaşım kalemi yere attı.
Arkadaşın kalemini
Yere attı.
Tekrar yapıyoruz Emir.
yere attı.
Emir gel.
Doğru.
Gel buradan geç.
Ee, kır.
Bir bir şeyi kırmak var bir de kırlarda koşmak var.
Hı.
Hadi gel buraya geç.
Aferin. Aferin. Kendinizi bir alkışlayın. Bir alkışlayın. Var mı? Ka- kaldı mı başka? Yok.
Ben, ben yapmadım.
Yok tamam sordum hepinize.
Biz yaptık hepimiz yaptık.
Bir alkışlar mısınız kendinizi? Aferin.